<clears throat> Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Poppy Playtime oldu. Şu anda ben yüklüyorum. Nasıl yüklendiğini size göstereceğim. Şimdi verdiğim linke gidelim. Verdiğim linkten buraya geleceksiniz veya buraya geleceksiniz. İki yerden birisine geleceksiniz. Oraya gelseniz ortadaki tıkladığımın yere tıklayın ve burada yedi saniye bekleyin. A P K indir. Ben indirdim diye bir daha tekrar indirmeyeceğim. Gördüğünüz gibi bir tanesini sileyim. Zaten bende The Fast var. Böyle bir uygulama yükleyeceksiniz. Ondan sonra geliyorsunuz hemen dosya yöneticisine. Dosyalar falan filan var hepsi. A P K'lara bakıyorum. The Fast tıklayıp yükleyebilirsiniz üstüne. Tıkladıktan sonra The Fast'a girmiyoruz. Archiver, Android, O B B. Buradan en alta gelip bakın O B B nokta yedi Z var. Buna basılı tutun. Kopyala deyin. Java Safsa deyin. Android deyin. Yine O B B deyin. Buraya yine yapıştırın. Yapıştırdım. Gördüğünüz gibi. Buradan ona basılı tutun. Yeniden adlandır deyin. Şuradaki copy'yi şöyle silin. Tamam deyin. Ondan sonra The Fast'a gelin. Buraya Poppy Playtime yazın. Crypto bire tıklayın. Değişiklikler ve yükleniyor arkadaşlar. Bu kadar. Bu kadar, bu kadar, bu kadar. Bir dakika. Bu kadar. Gördüğünüz gibi Poppy Playtime iniyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hadi bay bay.